Merhabalar. Bu videomuzda Piksel 3D dijital etiketlerimizi nasıl uygulayacağınızı anlatacağız. Etiketlerimiz sert ve yumuşak şeffaf olarak iki adet taşıyıcı film arasında bulunmaktadır. İlk olarak yapışkan tarafında olan sert şeffaf filmi sökeceğiz. Bunun için sert bir yüzeyde zemine paralel sökmeliyiz. Daha verimli ve kolay olacaktır. Etiketlerimiz tüm sert yüzeylere uygulanabilir. Yüzeyi temiz ve kuru olduğundan emin olalım. Diğer taşıyıcı filmin şeffaf olma özelliğini de kullanarak yüzeye hizalayarak yapıştıralım. Etiketin üzerine bir miktar baskı yapalım. Kalan şeffaf yumuşak taşıyıcıyı yine yüzeye paralel bir şekilde çekelim. Yapılmaması gerekenler: pis, kirli, yağlı yüzeylere uygulanmamalıdır. Taşıyıcıları çekerken yukarı doğru çekilmemelidir. Taşıyıcı film söküm işlemlerinde sert yüzey kullanılmalıdır.